Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Selimiye Camii'mizin anı kitabından önemli tarihi bir anıyı anlatacağım. Bu anı kitabında tarihlerde olmuş ibret verici, düşündürücü, ağlatıcı, güldürücü, ilmi irfana teşvik edici olaylar var. Şimdi bir ibret olayı anlatacağım tarihten. Olay şöyle. Evet, bu resmi görüyorsunuz. Evet. bin dokuz yüz otuzda Fransa Paris'te dünya güzeli yarışması oluyor. Bizim Türk güzeli Halis German birinci geliyor. O yarışmada dünya güzel oluyor. Birinci geliyor. Birinci seçiliyor yani. Tekrardan onu sahneye davet ediyorlar. Bir alkış tufanı kopuyor. Alkışlıyorlar. Keriman Halis, güzeller güzeli bir Türk kızı. İngiltere'nin başbakanı da o olayda oluyor. Üye olarak ve seyirci olarak çok acayip şekilde gülüyor. Acayip şekilde herkesin dikkatini çekiyor. Sonra bu olay bittikten sonra ona soruyorlar. Diyorlar ki Türk kızı birinci geldi. Harika, dünya güzeli, hak ederek birinci oldu. Fakat sen bir acayip güldün diyorlar ona. Bir acayip güldün. Neden böyle güldün? Sebebi neydi diyorlar. Bir daha gülüyor. Diyor ki Osmanlı kadınlarının saçının telini dahi göremiyorduk. Şimdi Osmanlı kadınını mayo ile izlediğimden dolayı keyfimden güldüm diyor. Evet, temsili bir resim kardeşlerim. Tarihten bir acı ve gerçek olay. Bu bilgiyi vatandaşlarıma, hasatan genç nesillere hediye ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.